Ve 90 dakikanın düdüğü geliyor Ali Eren Tolu'dan. Mücadele Galata başladı. İki takım mücadele Galata başladı. İki takıma da başarılar. Umut. Ceza sahası yerinin hemen ön çizgisi. İşaret geldi maçın hakeminden. Umut kaleye doğru vuruş barajdan. Sol taraftan atak hazırlığı İstanbul Bulancak'ta orta alana doğru pas. Mehmet Ensari yerde kaldı. Serbest vuruş bekledi. Hala yerde. Mehmet Ensari, oyun devam ediyor Galata adına. Sol tarafa doğru pas Yunus. Topu dışarı gönderdi. Galata yerde bir kez daha Mehmet Ensari bildik. Orta alanda serbest vuruş yükseklik kazandırıldı. Rüzgar esintisi de başladı. Beyoğlu stadında Umut penaltı noktasına vuruş, kaleci ikinci pozisyon. Engin Can tamam geldi ata. Engin Çelik. Ergin Çelik düzeltiyorum. Bir roşata denemesi. Top oyun alanı uzun top gönderildi, hızlı çıktı. İstanbul Bulancak Galata savunması yerleşme telaşında, ceza sahası ön çizgisi kaleci Enes Ünal. Yerden pas düşüncesi, sekti top. Ceza sahası Umut Bıyıklı, yerden vuruş kaleci Güngör. Savunma arkasına Umut Bıyıklı'ya doğru pas. Kaleci de çıktı kalesinden Gökmen Güngör müdahalesi. Serbest vuruş. Seken top Nezih Bayramoğlu. Şimdi Umut. Umut Bıyıklı'nın koşusu savunma yerleşme telaşında Umut aldı önüne. Yerden yaptı ortasını, ceza sahası ön çizgisi. Çeyrek dairede. Eren ortayı yaptı. Kafa vuruşu Barış'tan üst ağlarda. Ensari kaleye doğru şutu. Topu atak sürdü. Kaleye doğru şut bir kez daha etten duvar örüyor İstanbul Bulancak savunması. Şimdi kaleci Gökmen. Galata'da kaleci Enes de dikkatli. İşaret geldi ceza sahası içine kaleci Enes Bayramoğlu. Seken top savunmadan o bölümde serbest vuruş. Top enteresan bir şekilde oyun alanında kaldı. Rüzgarın etkisiyle serbest vuruş kararı. Eren ceza sahasına doğru orta. Umut'a doğru yan top düşüncesi. Umut ceza sahası içinde. Umut Bıyıklı. Umut Bıyıklı. Kaptan girdi araya Seyfettin Yıldız. Orta geldi içeriye. Barış yükseldi kaleci. Seken top Eren. Elle müdahale. Yunus Emre. Yükseltti topu ceza sahası içi kritik pozisyon. Savunmada Nezih. Eren. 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 Yerde kaldı. Tarafta Ergin. Ceza sahası içine doğru Yunus çevirdi. Kimse dokunamıyor arka bölüm. Şut açısı kaleye doğru şut. Son anda müdahale savunma. Ceza sahası ön çizgisi atak devam etti. Nezih kaleye doğru şut. Penaltı beklentileri.
Serbest vuruşu kullanacak Galata. Umut Bıyıklı bir kez daha topun gerisine, kaleye doğru şutu. Bıyıklı. Nezih Bayramoğlu savunma arkasına doğru pas. Ceza sahası ön çizgisi, Engin Can vurdu, dışarı gidiyor. Yükseltti topu Ergin savunma arkasına, kademe karşıladı İstanbul Bulancak'ta. Yerde bir oyuncu var. O bölümde oyun devam etti. Ergin İçeri doğru yaptı ortayı. Savunma kafayla karşıladı. Seken top kaleye doğru şut üstten dışarıya. Enes. Uzaklaştırdı topu Enes. Engin Can yerde kaldı. Serbest vuruş kartıyla koşuyor maçın hakemi. Artı 3'te 2 oyuncu da sarı kartı gördü. Ceza sahasına doğru kaleci Gökmen ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Maçın hakemi işaret geldi. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Atak devam etti. Topu kazandı Galata Eren. Eren. Eren şut açısı, kaleye doğru şut yerden. İşaret geldi. Orta içeriye, arka bölüme kafa vuruşu direkt dibinden dışarı. Ergin Çelik savunmasından çıktı Ergin. Umut. Nezih tekrar Umut'un önüne doğru tek top düşüncesi. Umut içeri doğru çevirdi, arka bölüm. Kaçıyor fırsat. İkinci yarıda oyuna dahil olmuştu Hasan da Nezih Bayramoğlu. Nezih ayakta kaldı Nezih. İkinci çalımı yerde serbest. Açmazlık topu kazandı İstanbul Bulancak. Ensari yerde, oyun devam ediyor. Erdi ile mücadelesinde şimdi. Ensari ortasını yaptı arka bölüme. Savunma kafayla karşıladı Ahmet Seken top, bir şut daha. Adem yine devam ediyor Nezih Bayramoğlu. Nezih kaleye doğru şut. Ahmet. Kaleye doğru şut, kaleci Gökmen direkten dönen top ağlara gidiyor. Golü buldu Nezih Bayramoğlu'yla Galata. 1-0 öne geçiyor. Galata Nezih Bayramoğlu'yla. Bulancak karşısında. Ensari. İçeri doğru yaptı ortayı. Kaleci Enes dokundu topa. Vuruş Barış. Bir şut daha. Seken top var. Serk savunmanın yaptığı hata. Nezih Bayramoğlu bu vuruş, kaleci Gökmen dışarı göndermek istiyor topu, direğe çarpan top ağlarla buluşmuştu. Sakat Yunus açısı daraldı. Nezih Bayramoğlu çevirdi Eren. Tekrar Nezih şutu direk dibinden dışarıya. Arka direk dibinden oyun alanı devam ediyor.
Musa uzaklardan şutu, kaleci Enes, ikinci pozisyon. İstanbul Bulancak savunması Ekrem'e doğru. Ekrem İlbey. Ekrem. Ekrem. Ekrem sıyrıldı rakibinden. Berker'den Ekrem yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Gözler maçın hakeminde. Penaltı beklentileri. Kaleye doğru Ahmet vurdu, penaltı beklentileri sonucunda. Topu al. Gözler maçın hakeminde. Penaltı beklentileri. Kaleye doğru Ahmet vurdu, penaltı beklentileri sonucunda. Topu ağlarla buluşturuyor Ahmet. Baskı sürdü. Galata'da sol tarafa doğru pas İzzet'ten. Ensari vuruşunu yaptı direkt dibinden. Topun gerisinde. Ortayı yaptı içeriye Barış yükseldi, dokunamadı Barış. Korner beklentileri var ve takımının ikinci golünü kaydetti. Eren Taşkın yerde. Eren dikine gitti. Eren sol tarafa doğru pas Ahmet çapraz pozisyon içeri doğru çevirdi, kimse yok. Atak sürecek. Ahmet ortayı yaptı. Eren çevirdi topu, Ahmet kaleye doğru şu top alana gidiyor. Ahmet Pırlant skoru 3-0'a getirdi Galata. İki gol attı bugün Ahmet. İkinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Hatırlayacağız. Pozisyonu işte Eren'le başlayan atak. Sol tarafa doğru pas Ahmet. Hemen düz. Serkan topun gerisinde, Serkan Dursun. Kaleye doğru şutu dışarı gönderiyor. Çapraz pozisyon içeri doğru çevrildi. Kale boş. Ekrem vurdu kaleci. Gökmen başarılı. Şimdi bu taraftan İstanbul Bulancak adına ceza sahası ön çizgisi. Kaleye doğru şut kaleci Enes.